Bir gün gelecek, köylerimize gittiğimizde annemizin babamızın çatısından duman çıkmayacak. Bizi her zaman kapılarda bekleyen annemizle babamız artık o eşikte olmayacak. Sesleneceğiz. Çok uzak yollardan geldiğimiz için annemizin kokusunu arayacağız kapının eşiğinde. Ben geldim ya. Her zaman pencerenin kenarına geçip de acaba içeride ne yapıyor diye baktığımız günleri özleyeceğiz. Bostanlara bakacağız. Artık kimse ekip biçmemiş olacak. Sanki bu balkonlarda hiç kardeşlerinle çay içmemiş, sohbet etmemiş gibi. Sanki bu ahırlarda inekler bakılıp da çocuklar, kardeşler okutulmamış gibi olacak. Ana baba olmadığı zaman bu evler ıpıssız kalacak. Ne olur çok uzak gurbetlerde de olsanız onları kapının önünde bekletmeyin. Gelin, pencerelerde bekletmeyin. Kapıların eşiğinde bekletmeyin. Yaşlı olmak çok zor. Bir gün hepimiz yaşlanacağız. Unutmayın. Bir gün gelecek.